Şunu ortaya koymak lazım. Burada ben mahkeme kararını hukuka uygun bulmadığımı hep ifade ettim. Yanlış bir karar, doğru bir karar değil bu.
Evet.
Siyasi partilere bu kadar kolay müdahale imkanı olmamalı. Yani siz 17 milyon oy almışsınız, Türkiye'nin birinci partisisiniz ve şunu söyleyeyim Sinan Bey, sağdan say 10 kişi, soldan say 10 kişi. Bu 10 delege veyahut da 10 isim İBB yolsuzluk dosyalarında tanık olarak ifadeleri var. Açılan davalarda ya davacılar ya ifade veren, beyan veren tanıklar ya davalılar. Yani böyle bir enteresan durum da var. Tabii ki siz düşünün, bir partinin genel başkanısınız. Belediye başkanlarınız tutuklanıyor, başka durumlar oluyor, kongreniz erteleniyor, il binanıza işte çağrı heyeti atanıyor falan. Farklı bir konumda olursunuz herhalde. Yani bunları idare etmek, bunların altından kalkmak o kadar kolay bir süreç olduğu kanaatinde değilim ben. Süreç nereye varacak? Yani buna bakmak lazım. Bu karar dediğim gibi duruşma yapılmadan bir dilekçe üzerine verilmiş bir karar. Yani dosyasında delillenmiş bir durum yok. Yani maddi gerçeğe uygun, somut, hüküm kurmaya elverişli bir husus da yok. Çünkü bu hususlar ceza yargılamasında çıkacak. Ceza yargılamaları başlamadı bile.
Evet.
Şimdi Yüksek Seçim Kurulu seçimle alakalı kısımlara müdahale ettirmem dedi. Bu anlamda mahkeme kararının o kısımlarını ortadan kaldırdı. Ama partinin organlarına ilişkin, sıhhatine ilişkin, bu organların sıhhatine ilişkin meselelerde benim görev alanımda değil dedi. O gün YSK tümden kabul etseydi bu talepleri, bugün bu süreç zaten yaşanmayacaktı. Yani gelinen noktada şunu görüyorum ben. Yani Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninde de bu egemen. İktidarın önünde, iktidarın işte sürecini götürebilmesi için en büyük engel CHP. Yani sonuçta seçmen büyük partinin karşısındaki büyük partiye kayış sergiliyor. CHP içerisinde böyle bir tablodan istifade edip işte erken seçim yapabilir değerlendirmesini yapanlar var. Ha olabilir, iktidar düşünür tabii, lehine olan süreçleri neden kaçırsın? CHP'nin iyi olmasını istemez, kötü olmasını ister. Siyasetin gereği budur.
Evet.
Ama şu anda iktidar bir erken seçim yapabilir mi? Ben hiç yanaşacağı kanaatinde değilim. Ekonomi bu tablodayken öyle bir sürecin içerisinde kesinlikle gireceği kanaatinde değilim. CHP'den bir ayrışma mı olur? Bunu çok dillendiriyorlar. Ben ayrışma da olacağı kanaatinde değilim.
Sönümlenme olur mu?
Çünkü CHP bir marka değeri var. Kimi korsanız koyun orada alacağı bir potansiyel oy birikim var. Kimse bu konfor alanını kaybetmez. Cumhuriyet Halk Partisi sonuç itibariyle Türkiye'de lider odaklı partiler vardır. Bir de kurumsal partiler vardır. İşte Cumhuriyet Halk Partisi, MHP böyle partilerdir. Başında kim olursa olsun altı ok ve üç hilal kendi şeyini, değerini kaybetmez.
Evet.
Ama bir gün AK Parti'den Sayın Erdoğan'ı çıktığınız zaman partinin ne duruma geleceğini herhalde hiçbirimiz uzak görmeyiz.
Peki sönümlenme olur mu Mustafa Kemal Bey?
Ben şöyle bakın, Savcı Sayan çok detaylı bir tweet atmış.
Yani buyurun.
Ben de bu paylaşımlarının dedim şey de yaptım.
Gör.
Yani bu iktidara yarayan bir süreç değil, bunu söyleyeyim. Yani şu anda egemen olan düşünce iktidarın yargı marifetiyle, tamam Cumhuriyet Halk Partili dava açtı, davacısı o, davalısı o, bilmem şunu bunu noktasında değerlendirmeler var ama normalde seçim hukukuna giren hususlarda mahkemeler çok cimridir. Dosyanın yüzüne bile bakmaz, reddeder gider. Ne oldu da bütün davalar, tedbirler kabul ediliyor, bu kadar uzatılıyor, davalar açılıyor, gizli tanık ifadeleri veriliyor vesaire noktasında. Burada iktidar müdahale olduğu kanaati var muhalefet partisinde. Vatandaşta da benim o kadar derdim var kardeşim. 5 kilo ayçiçek yağının kilosu olmuş 500 liraya dayanmış. Ekmek Ankara'da olmuş bilmem 15 lira, simit olmuş 20 lira. Hayat pahalılığının altından kalkamıyorum. Sen siyasetin, ikbalin bununla şununla uğraşıyorsun diye bir tepki de doğuruyor. Yani bunu idare edebilmek şey değil, tamam gündem değişiyor ama vatandaş derinden derine bunu konuşuyor. Ben samimiyetimle söylüyorum. Ankara Keçiören semtindeyim. Beni görüyor insanlar. İşte ekranlarda konuştuğumuzu falan filan. Ben eksiksiz olarak söylüyorum. Hepsi iktidarı eleştiriyor. İktidar bu ülkeyi bu hale getirdi, işte muhalefetle uğraşıyor, gündemi değiştiriyor. Yani sokakta iktidar yok. Bunu net görüyorum ben. Keçiören gibi bir yerde görüyorum. Çankaya desem derim ki Çankaya'da durum farklı. Orası zaten CHP'nin kalesi. Onun için bu kadar iç ve dış sorunun olduğu bir noktada bu sürecin bu şekilde daha da uzatılması, CHP işte barış masasına dahil olduktan sonra süreç uzatılmayacak değerlendirmeleri yapılırken aksine daha ileri boyuta gitmesi, bu olanları da Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkeze yönelik olarak yapılacak bir operasyonun provası olarak görmesi bu işleri bu kadar dallandırdı, budaklandırdı. Bunun kimseye bir yararı, faydası yok. Yargıya da faydası yok, iktidara da faydası yok, Cumhuriyet Halk Partisi'ne de yok. Ama esas olan, en önemli unsur olan bu saydıklarımın hepsinin veli nimeti olan vatandaşa hiçbir faydası yok.
Evet.
Böyle bir enteresan, kaotik bir durum içerisinde sürükleniyoruz Sinan Bey.
Peki şu nasıl çözülecek? Şimdi delegeler başvurdu, kurultay istiyoruz dedi İstanbul'da. Genel merkez için de bir kurultay talep ettiler. Mahkeme kararı, delegenin kurultay iradesi, şimdi bir hafta sonra kurultay yapacak, 15 Eylül'den bir hafta sonra. 15 Eylül'de görevi geldi, devraldı. Bir hafta sonra kurultay yapılabilir mi? Yani burada bir yandan da bir hukuk savaşı da vermeye çalışıyor CHP'nin şu anki yönetimi, ekibi.
Ne olur? Yani bir hukuki yorum olarak da ne olur bu işin çıktısı?
Ya şöyle tabii, Yüksek Seçim Kurulu'nun kararından sonra Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi olağanüstü kurultay kararı aldı.
Evet.
Çünkü Yüksek Seçim Kurulu dedi ki seçimle ilgili alanlara müdahale ettirmem dedi. Parti ilçe kongresini de yapar, il kongresini de yapar, kurultayını da yapar, sen buna müdahale olamazsın dedi. Bunun önünü kesemezsin, durduramazsın dedi. Ve o kararın hemen birkaç saatin sonrasında biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe seçim kuruluna müracaatını duyduk. Şimdi buna zaten güvenerek bu kararı almış durumda Cumhuriyet Halk Partisi ve burada delegeler olarak İstanbul'u dahil etmediler. Ve delegeler bir olağanüstü kurultay kararı aldı.
Evet.
Yani nedir? Kurultay 15 Eylül'de iptal edilse dahi Özgür Özel'in görevi iptal edilecek değil mi? Kongrede seçildi, yaptığı işler.
Evet.
Delegeler yönünden bir karar yok. Delegelere yönelik bir husus yok. O delegeler 2000 yılından gelen delegeler zaten. Kemal Bey'i de seçen delegeler o delegeler. O delegelerin yapacağı işlemlerde bir hukuk aykırılık olmayacaktır. İşte onun kararını almak suretiyle olağanüstü kurultay yapıp yeni genel başkanı o delegelere seçtirecekler. Yani bu anlamda akıllıca verilmiş karar, isabetli bir karar. Yani hukuken bunu söylemekten ben sakınca görmüyorum.
Yapılır mı bu? Mahkeme bunun aksi bir şey söyler mi?
Ya mahkemeden bunu talep edeceklerdir tabii. Yani mahkemeden ben karar çıkacağı kanaatinde değilim. Onu da söylüyorum. Yani mutlak butlan olacağı kanaatinde değilim. Bu duruşmada da karar çıkacağı kanaatinde değilim. Yani bu olağanüstü kurultayın yönelik de durdurma kararı verilmesi istenebilir. İşte o durdurma kararı verirse mahkeme bunu seçim kuruluna bildirecek. Seçim kurulunun kararına karşı da YSK'ya gidileceği için Cumhuriyet Halk Partisi YSK'nın verdiği kararla paralel olarak bunun da kabul görmeyeceğine inanıyor. Yani altyapıyı bu anlamda kuruyor. Benim kanaatim de o yönde. YSK verdiği kararla bunun önünü kapamış oldu. O nedenle kurultay yapmasında engel bir hal olacağını veya o kurultaydaki alınan kararların geçersiz sayılma ihtimali olmayacağı kanaatindeyim Sinan Bey.
Peki bunların hepsi olsa da yani Kemal Kılıçdaroğlu göreve geldi, Gürsel Tekin görevinde, diyelim kurultaylarla ilgili de bir başka bir karar çıktı, yapılamadı veya başka bir süreç oldu. Fiilen görev yapabilecekler mi? Mesele bu. Yani benim gördüğüm kitle üzerinde, örgüt üzerinde, kadrolar üzerinde, CHP'nin ana akışı üzerinde veya mali akış, CHP medyası üzerinde muazzam bir Ekrem İmamoğlu, Özgür Özel liderliğinin hakimiyeti var. O gidişatın hakimiyeti var.
Her şey diyelim, bütün formüller bulundu, hukuki formüller bulundu. Kemal Kılıçdaroğlu geldi yönetime, Gürsel Tekin de İstanbul'da devam ediyor. Fiilen sürdürebilmeleri, bir örgütle, tabanla, kadroyla bunu sürdürebilmeleri potansiyeli var mı? Yani burada bir tersine dönüş yaşanır mı?
Zor görüyorum. Yani siz ya şimdi Sinan Bey böyle bir karar alındı. 2023 kurultayına kadar her şey geçersiz sayıldı dediğinizde Özgür Özel o günden bu yana partinin katrilyonlarını harcadı değil mi? Yine 410 belediye başkanını YSK'ya bildirdi.
Evet.
Şu an belediye başkanı olarak görev yapıyorlar. Binlerce belediye meclis üyesi görev yapıyor. Bunların durumu ne olacak? Kemal Bey'in o dönemki MYK'sına döneceksiniz. PMS'ine döneceksiniz. O isimlerin çoğu bugün Özgür Özel'in PM'sinde, MYK'sında görev yapan, işte siyaseti bırakan insanlar var. Bunu nasıl tekemmül ettireceksiniz? Yani o işleyişin yürütülmesi de, yani bu bizim hukuk tarihimizde hiç yaşanmamış bir tablo olduğu için görünebilir bir şey ortada değil. Ama yürütmesi çok zor olacak bir şey. Yani Kemal Bey sizin dediğiniz gibi hadi o günün genel başkanına döndürdünüz. Şimdi Kemal Bey kongreyi öteleyecek. Kendi delege yapısını oluşturmak isteyecek çünkü. İşte bu partide çatışmalara sebebiyet verecek. Ha, bölünme olur mu? Olmaz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin marka değerini kimse bırakmak istemez ama yani Türk siyaseti için kaotik.
Muharrem İnce bıraktı.
Efendim?
Muharrem İnce bıraktı.
Ya Muharrem İnce ile şey değil. Muharrem İnce CHP'de bırakmadı bunu. CHP'de bırakmanın ben zor olduğunu ifade ediyorum. Kaotik bir duruma sebebiyet verir.
Hayır, şunu kastediyorum.
Ya bu
Ayrılma, bölünme, başka bir yol çizme kararı aldı günün sonunda. Onlar niye almasın? Yani onun kadar cesur mu değiller?
ama neticesiz oldu hepsi.
O anlamda mı?
Muharrem Bey aldı ama işte parti %1'lerde kaldı. Sonra geldi. Mustafa Sarıgül geldi. Emine Ülker Tarhan siyaseti sonlandırdı. Yılmaz Bey, işte Öztürk Yılmaz mücadele ediyor. Bir netice göremiyor hala. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nden bölünme o partilere bir netice sağlamadı. Onun için burada Kemal Bey yani öyle bir durum olur mu? Ben gene olmayacağı kanaatindeyim ama olduğu vakitte Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir anlamda kısa vadede gerçek siyasete dönmesini de zor görüyorum. Onu da söyleyeyim.
Evet. O zor tabloda da bu da en çok AK Parti ile MHP'nin yarayacaktır diye düşünüyorum.
Tabii ki. Tabii. Başka partilere de yarar. Yani CHP seçmeni gidip AK Parti'ye oy vermez ama AK Parti'den CHP'ye gelmiş olan seçmenin kafası karışır. Belki Zafer Partisi güçlenir, İyi Parti güçlenir bu süreçte. Bilemiyorum, yani böyle enteresan denklemler olabilir.
Peki şu manzaraya ne diyorsunuz? Mesela az önce ben siz koptuğunuzda onu anlatıyordum. Cemal Enginyurt, işte Deva Partisi'nden gelen transfer olan milletvekilleri, işte Bahadır Erdem, yani böyle tam Gürsel Tekin formatlı, Özgür Özel, Özgür Çelik formatlı kişiler değil yani sonradan gelmiş, dahil olmuş kişiler. Bunlar çok fazla ön planda. Mesela CHP medyasında hep Deva Partililer falan konuşturuluyor. Bir farklı bir manzara var, bir şey var. Bunu nasıl değerlendirirsiniz? Ben anlayamadım yani. Dünden beri değerlendirmeye çalışıyorum ama niye işin bu tarafında başka isimleri öne çıkarıyor?
Biraz önce söyleyeceğim husus şuydu. Esasında Özgür Özel bu normal olağan kurultay süreciyle Ekrem İmamoğlu'nu ve Kemal Kılıçdaroğlu'nu siliyordu yani kongrelerde. Mahalle kongrelerinde çok başarılı durumdaydı Özgür Özel. Silme gidiyordu. İstanbul'da dahil. Yani belki şans verilse partide Özgür Özel tam hakimiyetini kurmuş olacaktı.
Tabii.
Onu net söyleyeyim. Tabii o isimlerden bahsediyorsunuz. O isimler her yerde dışarıdan gelenler sevilir herhalde, değil mi Sinan Bey?
Biraz öyle.
<laughs> Dışarıdan gelenler sevilir.
<chuckles>
Bakıyorsunuz yani her gün ekranlarda konuşuyorlar, ahkam kesiyorlar, 50 yıllık CHP'li gibi tavır takınıyorlar, kraldan kralcı vaziyetler içerisine giriyorlar. Bu da Türk siyasetinin gerçeği. Yani ben Cemal Enginyurt'u Kırgızistan'a Tanrı Dağı'nın önünde uluma görüntüleri aklıma geliyor. İşte Bahçeli ile ilgili verdiği mesajlar geliyor. Sonrasında Demokrat Parti serüveni. Orada Demokrat Parti'ye 3 değil 2 vekillik verildiğinde o 2 vekilden birisi olamadığı zaman Cemal Enginyurt'un direkt partiye gidip Kemal Bey'in huzurunda büyük ızdıraplar içerisinde bir tabloya dönüşüp Kemal Bey'in tamam Demokrat Parti'ye 2 değil bir kontenjan daha verelim 3 deyip milletvekili olduğu süreçleri de biliyoruz. Ama siyaset böyle.
Evet.
Şu an itibariyle bu isimler, birisi Meral Akşener'in prensibi, hatta bana dava da açtı Bahadır Erdem. Bu isimler işte hepimizden Atatürkçü, hepimizden Atatürkçü, hepimizden vatansever.
Ne dava?
Yani LGBT için dans eden kişi çıktı şu anda Türkiye'nin milli değerlerine sahip çıkıyor. Ne diyeyim yani Sinan, bunu halk öncelemesi lazım ama halk da bakmıyor işte.
Evet.
Halk Atatürk'ün partisi diyor. Oraya kimi koyarsan koy seçiyor kardeşim. Böyle de bir tablo var yani.